Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 8. bölümünden özel fotolar çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çok özel olan bu fotoları bir araya getirip sizler için sunuyorum arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yarın akşam 8. bölümü ekranlara gelecek. Çok heyecanla bekliyoruz. Acaba 8. bölümde bizi neler bekliyor? Nasıl heyecanlı bir bölüm olacak? Zaten her bölümü çok heyecanlı. Umarım 8. bölümde reytinglerde en önlerde olacak. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi seyirler. Bir diğer videoda görüşünceye dek.